Bu video yatırım tavsiyesi içermemektedir. doksan dokuz Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün dün harika bir gün geçirdikten sonra bugün yüzde dördün üzerinde bir düşüşle ekside seyreden Dogecoin'e yakından bakıyoruz. Doge için sanki yeni bir şeyler yolda gibi görünüyor. Ne dersiniz? Duymuş olabilirsiniz. Yarın Senato'da önemli bir yasa tasarısının canlı sunumu yapılacak. Senato taslak metninde X R P satıldı, Dogecoin ise Bitcoin ile aynı yasal statüye dahil edildi gibi bilgiler dolaşıyor. Ortalık gerçekten hareketli. İnsanlar bu durumun Doge fiyatını yukarı yönlü destekleyebileceğine dair beklentiler içinde. Peki, Doge'un buradan sonraki durağı neresi olabilir? Doge'un nihayet bir dolar seviyesine ulaştığını görebilecek miyiz? Gelin birlikte inceleyelim. Devam etmeden önce ufak bir hatırlatma. Eğer henüz yapmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi hatırlatalım, burada konuşulanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanalda incelediğimiz kripto paralara herhangi bir yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızda fayda var. Ayrıca kanal ortağımız Best Wallet A'da bir göz atmanızı öneririm. Best Wallet, doğrulama, kimlik veya K Y C gerektirmeden hesap oluşturmanıza olanak tanıyan, gizliliğe önem veren kripto cüzdan seçeneklerinden biri olabilir. Google Play ve Apple App Store'da bulunan bu güvenli ve anonim cüzdanı bugün inceleyebilirsiniz. Link açıklama kutusunda mevcut. Her indirme kanala büyük destek sağlıyor. Kripto ve finans dünyasındaki bazı önemli mecralar tarafından da olumlu yorumlar alıyor. Ben de bizzat kullanıyorum. Kullanışlı bir cüzdan arıyorsanız ilginizi çekebilir. Bir bakmak isteyebilirsiniz. Evet, kripto piyasası bugün pek de iştahlı görünmüyor. Bazı istisnalar dışında genel bir geri çekilme hakim. Oysa bu büyük senato taslak tasarısıyla piyasaların hareketlenmesi beklenebilirdi. Daha dün harika bir gün geçiriyorduk ama genellikle güzel bir yükselişin ardından bir miktar düzeltme ve satış gelmesi oldukça olağan bir durum, değil mi? Yine de temel göstergeler oldukça sağlıklı bir görünüm sergileyebilir. R S I kırk sekiz seviyesinde, yani agresif bir satış baskısı oluşmuş gibi durmuyor. Korku ve açgözlülük endeksi de elli dört seviyelerinde. Altcoin sezonu endeksi ise dün olduğu gibi yüz üzerinden yirmi altı. Piyasa genel olarak yüzde bir civarı ekside. Bitcoin doksan altı bin doların üzerinde, hatta otuz dört civarına yakın seviyelerde tutunuyor ki bu oldukça güçlü bir seviye olarak kabul edilebilir. Yani bunlar aslında gayet sağlıklı seviyeler. Bu yüzden bunun yoldaki küçük bir tümsek olabileceğini ve Doge için büyük bir hareketin yaklaşabileceğini düşünebiliriz. Doge güncellemesine devam etmeden önce yakından takip ettiğim bir altcoin'den de bahsetmek isterim. Şu an ön satış aşamasında olan bu projenin adı Bitcoin Hyper. Bitcoin Hyper, Bitcoin ağına katman iki L iki teknolojisini getirerek hızı ve ölçeklenebilirliği artırmayı hedefleyen bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Bitcoin Hyper'ın Bitcoin işlemlerini daha hızlı ve uygun maliyetli hale getirebileceği belirtiliyor. Bu durum Bitcoin ekosistemindeki ödemelerin, meme coinlerin ve merkeziyetsiz uygulamaların D A P potansiyelini açığa çıkarabilir. Ön satışta otuz virgül altı milyon dolardan fazla fon topladılar ve yaklaşık bir gün on üç saat içinde fiyatta bir artışa gidecekler. Proje yayına girene kadar her kırk sekiz saatte bir fiyatı artırmaya devam edeceklerini belirtiyorlar.
Bu da erken katılımın liste fiyatına göre bir avantaj sunabileceği anlamına gelebilir. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz açıklama kısmındaki bağlantıya göz atabilirsiniz. Şimdi tekrar Dogecoin'e dönelim. Dogecoin manşetleri süslemeye devam ediyor. Dogecoin fiyatı nihayet yüzde dokuzluk bir sıçramayla uyandı. Doge boğaları erken kutlama yapmasın. yüz altmış beş yüz kırk lük Doge vadeli işlem dengesizliği görüyoruz. Ayrıca Doge'un V şeklinde bir toparlanma sergilemesiyle Doge E T F iki ikinin iki bin yirmi altı liderlik tablosunda üst sıralara tırmandığından bahsediliyor. Herkes Doge konuşuyor gibi. Sizce de köpek geri mi döndü? X, Twitter üzerinde de etkileşimin arttığını görüyoruz. Bitcoin doksan beş bin dolara yaklaşırken Coinbase uygulamasında Doge aramaları artış gösteriyor. Genelde bir tema token'ı yükseldiğinde diğerlerinin de onu izlediğine şahit oluyoruz. Bazıları Dogecoin'in bir doları göreceğine inanıyor ve Elon Musk'ın da popüler bir meme ile bu havaya katıldığını görüyoruz. Genel olarak piyasada bir iyimserlik hakim gibi. Sizin Doge için hedefiniz nedir? Bakın, burada bir analistin fiyat hedefi altmış üç sent civarında görünüyor. Şahsen Doge'un bu yıl bir dolar seviyesine ulaşma ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Sizce Tesla'nın Doge kabul etmesini ister miydiniz? Elon Musk hatırlarsanız iki bin yirmi bir de Doge'u gerçekten Ay'a çıkaran paylaşımlar yapmıştı. Doge'u uzaya taşıma niyetini zaten belirtmişti. Yeniden Doge ile ilgili paylaşımların artması an meselesi olabilir mi? Bu durumda fiyatlarda hareketli anlar görebiliriz. Piyasa bazen geri çekilebilir, bu normaldir. Ancak topluluğun gücü ve eğlenceli paylaşımlar Doge'u her zaman canlı tutabiliyor. Fiyat hareketine bakacak olursak günlük bazda yüzde dört, haftalıkta yüzde bir civarı eksideyiz. Ancak aylık tabloda hala yüzde onun üzerinde bir artı söz konusu. Yani hala fena olmayan bir seviyedeyiz. Kısa süreli bir silkeleme veya satış baskısı olsa da uzun vadede olumlu bir noktada duruyor olabiliriz. Dostlar, bunun gibi daha fazla Dogecoin güncellemesi görmek isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone ol butonuna basmayı ihmal etmeyin. Videoyu burada noktalıyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Unutmayın, her zaman olduğu gibi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Şimdilik hoşça kalın.